Merhabalar. Şimdi yepyeni Raspberry Pi üç Complete kitimizi elimize aldık. Kutumuz böyle. on iki yaş üstü için uygun yazmışlar. Şimdi hep birlikte kutumuzu açıyoruz. Bakalım neler var. Evet, gördüğünüz gibi her şey minnak. Böyle bir H D M I, H D M I kablomuz var. Böyle bir S D kart kitimiz var. Böyle bir case'imiz, kılıfımız var. Böyle bir adaptörümüz var. Sadece bu adaptör yirmi dolar civarı. Tabii bu Amerikan elektrik sistemine uygun. Onu adaptörle ayarlarız. Evet, gelelim asıl malzemelere. Bu bizim board'umuz, her şeyimiz, beynimiz. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi pis ellerle dokunmayalım. Bu da bizim Complete kitimizin hediyesi olan klavyemiz. Oldukça minik. U S B bağlantısıyla. Yanında touchpad'i de var. Güzel, yumuşak. Bununla akıllı ev sistemleri yapmayı planlıyoruz. Ayrıyeten bahçe sistemi de. Bunun üstüne, e, toprak nemini ölçen bir sensör ekleyeceğiz. Böylece toprak kuruduğunda sulamayı da yapacak. Evimizin kameralarını da gözet-, e, gözetleyebileceğiz. Böyle bir kullanım kılavuzu var. Starter Guide dedikleri. Burada da bir user manualimiz var. Aklınıza gelen her türlü elektronik sistemi Raspberry Pi'ımızla yapabiliriz. Bu bizim aldığımız Complete Kit dedikleri. Kamera kit var. Ayrıyeten, e, starter kit var.
Starter.
Ve bir tane de, e, Media Center Kit dedikleri başka bir tane daha var.
Media Center Kit.
Şimdilik bu kadar.